Tükenmeyen hüznümüz Kudüs ve Mescid-i Aksa. Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Meymune validemiz bir gün, "Ya Resulallah, bize Beyt-i Makdis hakkında bilgi verir misin?" der. Allah Resulü şöyle buyurur: Orası mahşer ve menşer, yani yeniden diriliş yeridir. Oraya gidin ve içinde namaz kılın. Çünkü orada kılınan bir namaz başka yerdeki 1000 namaza bedeldir. Hazreti Meymune, "Peki oraya girmeye gücümüz yetmezse ne yapalım ya Resulallah?" dediğinde rahmet elçisi şu cevabı verir: Kandillerini yakmak için zeytinyağı, yakıt hediye gönderin. Kim bunu yaparsa oraya gitmiş ve namaz kılmış gibi olur. Bir şehir düşünün, nice peygamberin tevhid mücadelesine ev sahipliği yapmış. Üç semavi dinin kıblesi olmuş. İsmiyle ve çevresiyle mukaddes ve mübarek kılınmış. Sözünü ettiğimiz şehir Kudüs'tür. Kudüs-i Şerif'tir. Diğer adıyla Beytül Makdis'tir. Binlerce yıldır birçok dine, medeniyete beşiklik yapan bir cazibe merkezi olan Kudüs ve çevresinde Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman ve Hazreti İsa gibi nice peygamberler yaşamıştır. İslam'ın ilk, ilk kıblegahı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın İsra ve Miraç tecrübesini yaşadığı Mescid-i Aksa'da Kudüs'tedir. Allah'ın Resulü bu yüzden Beytül Makdis ile gönül bağımızın olmasını istemiştir. Oradan umre yapmayı bizlere tavsiye etmiştir. Kudüs, Hazreti Ömer'in fethiyle huzura kavuşmuştur. Özellikle Osmanlı devrinde Müslümanlar insaflı ve adaletli bir yönetim sergileyerek farklı inanç mensuplarının canına, malına ve din özgürlüğüne herhangi bir müdahalede bulunmamışlardır. Hatta gayrimüslimler aralarındaki anlaşmazlıkların çözümünde İslam'ın adaletine sığınmışlardır. Dinimizin engin hoşgörüsünün, kuşatıcı ve kucaklayıcı anlayışının en açık tezahürü Halil Kapısı'nın iç duvarında bulunan kitabedir. Ecdadımız La ilahe illallah, İbrahim Halilullah, yani Allah'tan başka ilah yoktur, İbrahim Allah'ın dostudur yazarak bütün semavi din mensuplarının peygamber kabul ettikleri Hazreti İbrahim'in adını Kudüs'ün surlarına nakşetmiştir.
Üzülerek belirtmek gerekir ki tarihte Darüsselam, yani barış ve huzurun merkezi olan Kudüs uzun zamandır mahzundur. İlk kıblegahımız Mescid-i Aksa yaralıdır. Kudüs bugün her türlü tecavüze maruz kalarak barışın kenti olmaktan çoktan çıkmıştır. Her bir köşesinde insanlığın ortak izlerini, hatırasını barındıran kadim şehir huzura hasrettir. Peygamberler diyarında her geçen gün müminlerin birliği, beraberliği, en kutsal değerleri hedef alınmaktadır. Masum insanlar acımasızca katledilmektedir. Müslümanların kendi camilerinde ibadet etmeleri zalimce ve barbarca engellenmektedir. 1967 yılından beri Mescid-i Aksa'da ilk geçen hafta cuma namazı kılınmamıştır. Unutulmamalıdır ki bir mabedi ibadete kapatmanın hiçbir hukuki gerekçesi, hiçbir dini dayanağı, hiçbir insani yönü olamaz. İnsanları mabetlerden alıkoyanlar, oraları tarumar edenler hakkında Yüce Rabbimizin şu hükmü son derece açıktır. Allah'ın mescitlerinde Allah'ın adının anılmasını yasak eden ve onların yıkılması için çalışandan kim daha zalimdir? Böyleleri oralara ancak korkarak girebilmelidirler. Bunlar için dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Mescid-i Aksa ve çevresinde olup bitenler sağduyu sahibi her insanı endişeye sevk etmiştir. Bizler inanıyoruz ki peygamberleri bağrında barındıran bu mübarek topraklarda bir an önce işgal sona erecek, sağduyu, itidal ve barış hakim olacaktır. Müslümanların kalbi insanlığın ortak değeri olan Kudüs'te aklı selimin devreye girmesi en büyük temennimizdir. Şu bir gerçektir ki Müslümanlar olarak tarihimizde bizi mahcup edecek hak ihlalleri, zulüm, vahşet gibi insanlık dışı uygulamalar yoktur. Ancak bugün kardeşlerimizin maruz kaldığı tüm felaketler, zulümler ve mağduriyetlerden alacağımız dersler vardır. Bir an önce ümmet bilinciyle iman kardeşliğimizi pekiştirmeliyiz. Birbirimizin saygınlığını, haklarını ve kazanımlarını korumalıyız. İslam ümmetinin yeniden aziz bir ümmet olması için her birimiz olanca gücümüzle çalışmalıyız. Bizler millet olarak tarih boyunca Kudüs ve Mescid-i Aksa ile olan gönül bağımızı hiçbir zaman koparmadık, koparamayız. Bu bilinçle Rabbimize el açıp şöyle niyaz ediyoruz. Allah'ım, Kudüs'teki ve yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimizin acısını yüreğimizde hissettir. Bizi basiretsizlerden, ferasetsizlerden, vicdansızlardan, zalimlerden yana eyleme Allah'ım. Mescid-i Aksa'yı ve İslam beldelerini işgale yeltenenlere fırsat verme. Müslüman kardeşlerimize içinde bulundukları zor durumdan bir an evvel kurtulmaları için yardım eyle. Bizlere yeniden aziz bir ümmet olarak adaleti ayakta tutmayı nasip eyle. Amin.